Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine harika bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım. Hem şık hem gösterişli hem de kolay olsun diyenler için harika bir model olacak. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. Yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. İ N U S altmış bir yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, e, zürafamı tülbentin kendi rengiyle geçtim. Haki yeşil. Bu arada tülbentimin rengi haki yeşil arkadaşlar. Videodan farklı görünüyor olabilir. Yine aynı renkle devam edeceğim. Modelimin alt kısmını oluşturacağız. Daha sonra da diğer aşamaya geçeceğiz. Şöyle yakından görüntümü netleştirerek başlayalım. Öncelikle ipimi sabitledim arkadaşlar. Şöyle sanki biraz karanlık ama evet. Şimdi öncelikle şöyle bir tane boş olarak zürafa yapacağım. Hemen yan tarafa bu şekilde tutturuyorum. Ve iki tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şu uzunlukta. Bakın iki tane pırpırımı yaptım. Hemen iki tane zürafa ilerleteceğim. Bir ve iki. Bunu biraz yanına doğru yaklaştırıyorum. Yukarıya çıkartıyorum arkadaşlar ipimi. İpim biraz uzun olduğu için yine karışıyor ama bakın şöyle yukarıya çıkarttım. Hemen buraya da yine iki tane pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Aynı şu ikinci zürafanın içerisine ipimi bağlıyorum. Hemen yan tarafına aynı şekilde pırpır yapacağım.
Bu şekilde ve devam ediyorum arkadaşlar. İkinci zürafamı yine yaklaştırıyorum. Bakın şöyle yan kısımlardan yukarıya doğru çıkartıyorum ipimi. Şimdi buraya tek pırpır yapacağım arkadaşlar. Şöyle çok uzun olmayacak. Bakın şu uzunlukta bir tane pırpır yaptım ve aşağıya iniyorum. Hemen yan tarafına tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Aşağı inerken zaten arkadaşlar şu kısımda kendiliğinden pırpır oluşuyor. Bakın şöyle yine burada da aynı şekilde olacak. Bakın pırpırım oluştu ve yanına hemen bir tane daha aynı şekilde pırpır yapacağım. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum. üç tane zürafa ilerleteceğim. Bakın üç tane zürafa ilerlettim. Şimdi dördüncü zürafamın içerisine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Dördüncü zürafanın içerisine iki tane pırpır yapacağım. Bakın ucuna yine iki tane pırpır yaptım. Aynı şekilde aşağıya iniyorum. Hemen yan tarafına Pırpırımı yaptım ve iki tane zürafa ilerleteceğim. Her yaptığım ikinci zürafayı şu şekilde yaklaştırıyorum arkadaşlar. Çünkü şuradan hemen kenardan yukarıya doğru çıkıyorum. Yine uç kısmına aynı şekilde bir tane pırpır yaptım. Ve aşağıya doğru indiriyorum ipimi. Hemen yan tarafına bir tane pırpır yaptım. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, modelimin alt kısmını bu şekilde oluşturacağım. Ben şimdi iki taneyi yaptım. İki tane de kamera arkasında tamamlayacağım ve modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben dört tane e, dağ modelini tamamladım kamera arkasında. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Şu dağların üst kısımlarında birer tane e, pırpır bırakmıştık. Şimdi hemen diğer renkteki ipimi takıyorum arkadaşlar. Şöyle sabitledim. Şimdi buraya sinek kanadı yapacağız. Öncelikle bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Ve aynı yerin içerisine arkadaşlar ipimi indirerek tutturuyorum. Bakın bu şekilde sinek kanadı oluşturdum. Aynı işlemi yapacağım tekrar. Aşağıya indirdiğim ipi biraz uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde yine ipimi biraz uzun bırakarak aşağıya indirdim. Toplam dört tane olacak sinek kanatlarımız.
Ve yine aynı yere batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sabitleştirdim. Şimdi bir tane atlayarak yine aynı renkle devam edeceğim. Krem rengi ipimi arkadaşlar kamera arkasında tamamlayacağım. Hemen şöyle tutturuyorum. Yine bir tane pırpır yaptım. Geri döndüm ve aynı yerin içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. İpim kısaldığı için arkadaşlar şöyle bağlayacağım iğneme ve yine devam ediyorum. İkinci sinek kanadımı da tamamladım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son sinek kanadımı da yapayım. Bakın şöyle. Ben şimdi diğer rengi de kamera arkasında tamamlayıp modelimi bitmiş haliyle tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Ee, videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bakın bu şekilde gayet kolay, şık da duran bir model. Yeni öğrenenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir örnek arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.